Bir bırakamadım bak. Osman. Ya gelsene sen ya. Hadi bir kız. Biz yolu bilmiyoruz hadi. Ya klas. Devam.
İstiyorsan tek tek hepsini çekeyim mi baba? Tek tek hepsini çekeyim mi? Oğlum daha bir sürü yerler var. Ne burası?
Şu an Ertuğrul Gazi'deyiz. Nöbet değişimindeyiz.
Yerinde say, say, kıt, adur. Sola dön. Dikkat.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devralıyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. İleri bak.
Sağa, sola, dön. Üç adım ileri, marş. Yerlerinize, marş. Saygı ileri, marş.
Askerlerimize, alplerimize şöyle kocaman yürekten bir alkış alalım. Evet, arzu edenler varsa rahmetli Ertuğrul Gazi'mizin böyle kısacık bir hayatını anlatıyoruz. Sadece sekiz dokuz dakika sürüyor. Hayatınızın sekiz dakikasını dedeniz Ertuğrul Gazi'nin hayatını dinlemeden isterseniz arzu edenler varsa hemen şurada çamların arasında gölgede anlatıyoruz. Dinlemek isteyenler varsa buyursunlar efendim. Kısacık zaten. Dinleyin inşallah. Buyurun dinleyin inşallah, öyle gidin. Buyurun. Anadolu topraklarına geçiyorlar. Belirli bir süre Erzurum Pasinler'de kalmışlar. Sonrasında ise Sivas dolaylarına geliyorlar. Sivas'a geldiklerinde ise Harzemşahlarla Selçuklu İmparatorluğu Savaşı'na denk geliyorlar ve Selçuklu İmparatorluğu'nun zayıf olduğunu anlayarak onlara yardım etmeye karar veriyorlar. Ve onların yardımına da yenilmek üzere olan Selçuklu İmparatorluğu Harzemşahlara iniyor. Sonrasında o dört yüz çadırın tam üç yüz altmış çadırı Anadolu'nun çeşitli noktalarına yayılıyor. Sarı keçili, kara keçili ve ak keçili dediğimiz aslında yörüklerin de tamamı rahmetli Ertuğrul Gazi'mizin boyundandır. Sonrasında en son olarak Sultan Alaaddin tarafından kırk çadırıyla, kırk beyiyle birlikte Eskişehir'in Karacahisar bölgesine yerleştiriliyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise Söğüt kendine kışlık, Domaniç'te yazlık olarak hediye edildiğinden dolayı Söğüt'e doğru yola çıkıyorlar. Karşıtepe noktalara geldiklerinde konaklıyorlar. Şu andaki mescidinin önündeki dereden itibaren de rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz Söğüt'ü ikiye bölüyor. Bu tarafına Doğu Mahallesi, karşıya da Batı Mahallesi diyor. Ve alplerine diyor ki gidin bakın en çok ocak nerede tütüyor ise bizler orada yaşayacağız.
Alpleri gelip baktıklarında Doğu Mahallesi'nde yaklaşık sekiz on hane göçebe hayatı yaşayan insanlar var. Ancak karşıda Batı Mahallesi'nde yaklaşık sekiz yüz ila bin hane yerleşik hayata geçmiş insanlar yaşıyor. Batı Mahallesi'nde yaşamaya karar veriyorlar ama elbette ki oraya gidebilmeleri için de Doğu Mahallesi'ne uğramaları gerekiyor. Doğu Mahallesi'ne uğradıklarında orada bulunanlara selamun aleyküm diyor. Onlar da aleyküm selam diyerek karşılığını veriyorlar. Müslüman olduklarını anlayınca hoşbeş sohbetten sonra Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz bizler karşıda Batı Mahallesi'nde yaşayacağız diyor. Onlar da buyurun hay hay elbette ki gidebilirsiniz diyorlar ama o zaman için o deredeki sudan tüm insanların ve hayvanların ihtiyaçları giderildiğinden dolayı Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz bu suya hiç kimsenin ve hiçbir hayvanın bir tek ayağı dahi değmeden herkes karşıya geçecek diyor. Ve en sığ noktasına gidiyorlar. Hiç kimsenin ve hiçbir hayvanın bir tek ayağı dahi o suya değmeden herkes karşıya Batı Mahallesi'ne geçiyor. Onları böyle kocaman bir kalabalık karşılıyor. Onlara selamun aleyküm diyor. Eyvallah. Ancak ne yazık ki Ertuğrul Gazi'mizin o günkü o selamı havada kalıyor. Çünkü orası o zaman için Bizans'ın sınır noktası ve yaklaşık sekiz yüz ila bin hane yerleşik hayata geçmiş Rum vatandaşlar yaşıyorlarmış. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz şu andaki mescidinin olduğu noktaya oba çadırını kurmaya karar veriyor. Ancak etrafına şöyle bir baktığında bahçenin tımarlanmış yani temizlenmiş olduğuna görünce alplerine diyor ki gidin bakın burayı kim temizlediyse kim tımarladıysa burayı ondan satın alacağız. O zaman için bir Rum vatandaş bakıyor, bedelini ödeyerek orayı satın alıyorlar. Ve Ertuğrul Gazi dedemiz yaklaşık yedi bin kilometrelik yolculuğunun sonunda hayatında ilk defa bir toprak satın alıyor. Çünkü Ertuğrul Gazi'miz burayı ne savaşarak ne de parayla satın almıştır. Sultan Alaaddin tarafından kendisine söğüt, kılıç hakkı olarak hediye edilmiştir.
Gidin ya.
Belirli bir yaşamdan sonra ise şu an için üç duvarı bulunan, o zaman kilise olarak kullanılan binanın yaklaşık yetmiş metre altına tekabül eden yere, oba çadırının olduğu noktaya bizler de artık
Diyorum ki arkası, arkasına gidin ki sizi de çekmiş edeyim. Başkalarını çekiyor. Arkasına gidin. O şuna gidin. Gidin ya.
He oğlum.
burada bir ibadethane açmalıyız diyerek mescit kurmaya karar veriyor.
İyiyim oğlum, biraz sonra arayacak bir, biraz.
Ancak karşı taraftaki Müslümanlar tabiri caizse ne işin var kardeşim elin gavurunun mahallesinde? Bak biz burada Müslümanız. Gel buraya kur da bizler de kurmuş olduğun ibadethanede ibadetlerimizi edelim diyorlar ama Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de sizler zaten Müslümanlıkla şereflenmişsiniz. Belki buradakiler de Müslümanlıkla şereflenir diyerek oradaki Müslümanlara rağmen Batı Mahallesi'nde Rum Mahallesi mescidi yapmaya karar veriyor. Mescidi yapıyorlar, bitiriyorlar, ibadeti açıyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise orada bulunan Rumlar Orada bulunan Müslümanların artık oradaki varlıklarına rahatsız olmaya başlıyorlar. O zamanı bilginlerine Arraf denilmiş. Arraf'a gidiyorlar, diyorlar ki kardeşim bize öyle bir zehir yapacaksın ki hiç kimseyi öldürmeyecek. Ancak herkesi hasta yapacak. Bizler de o zehirle deri en uç noktasından zehirleyeceğiz. O derenin suyundan içen Müslümanlar hepsi hasta olduktan sonra hepsini karşıya Müslüman mahallesine göndereceğiz. Sonrasında da sen bizlere o zehrin panzehirini yapacaksın. Bizler de o panzehiri o Müslümanlara satarak onların paralarını alacağız diyorlar. Araf kabul ediyor. Suyun uç noktasından zehirliyorlar. Ancak o sudan sadece Müslümanlar içmiyor. Rum vatandaşlar da içtiği için artık herkes yavaş yavaş hasta olmaya başlıyor. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de mescidin sağ köşesinde oturup kara kara düşünürken ne yapabilirim diye karşısında bir fidan görüyor ve Ya Rabbi bu fidan mutlaka suya düşmüştür diyerek yanında beş alp alarak şu anda kuyunun olduğu noktayı gizli gizli kazmaya başlıyorlar. beş metrede bulamıyorlar, on metrede bulamıyorlar, artık on beş metreye geldiklerinde suyun özleri yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Su bulunuyor. Su bulunduktan sonra ilk üç gün sadece kendisi içiyor. Ve sadece atına içiriyor. İnsanlarda ve hayvanlarda bir sıkıntı olmadığını görünce tüm ahaliyi toplayarak şu sözleri söylüyor. Bu kuyudaki sudan din, dil, ırk, renk gözetmeksizin herkes ihtiyacını giderebilir diyor. Ve artık herkes su ihtiyacını rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin açmış olduğu o kuyudaki sudan gidermeye başlıyorlar. Ancak karşı taraftaki Müslümanlar birazcık kırgınlar. Gelmek istemiyorlar ama bir tanesi dayanamıyor susuzluğa. Ne olursa olsun benim gidip o sudan mutlaka içmem lazım diyerek mescidin yanına kadar geliyor. İçine şöyle bir baktığında dedemizin olmadığını anlayınca o kuyudaki suyu çıkartıyor. Tam içecekken içmiyor. Bizler Ertuğrul'a bu kadar zahmet vermişken, bu kadar karşı gelmişken, mescidi oraya değil bizim mahallemize kur demişken bize rağmen mescidi oraya kurdu ve sonrasında da bu suyu bularak insanların ihtiyaçlarını giderdiğinden dolayı ben bu sudan abdest almadan içmem diyor. Başlıyorum mübarek abdest almaya. O abdest alırken yanından Rum vatandaşlar geçiyorlar. Bakıyorlar ki bu insan garip haller içerisinde temiz suyu ağzına alıp dışarıya tükürüyor. O zamanın o bilgini Arraf'a gidiyor, anlatıyorlar. Bunun sebebi nedir? Bize açıkla diye sorduklarında ise Arraf da şöyle söylüyor. Bizler harici uzuvlarımızı, elimizi, kolumuzu, yüzümüzü, vücudumuzu temizlik için yıkarız ama dahili uzuvlarını neden yıkarlar? Bunu diyor ben bilmem. Gidin diyor Ertuğrul'a sorun. Rahmetli Ertuğrul Gazi'mize gelip Rum vatandaşlar bu konuyu anlattıklarında ise Ertuğrul Gazi şöyle söylüyor.
Böyle güzel bir Allah'ın, böyle güzel bir dininin, böyle güzel ve temiz bir Kur'an-ı Kerim'ini, bizler de sizler gibi beşeriz. Ağzımızdan kötü laf çıkabilir, gıybet edebiliriz. Bu yüzden manevi kirlerini temizler, o suyu defaz dışarıya tükürürüz. Sonrasında güzel ve temiz olan o ağızda güzel ve temiz olan o Kur'an-ı Kerim'i okuruz diyor. Ve biz buna abdest deriz diyor. Demek ki Mevla da kalplerini hidayet ediyor. Orada Rum vatandaşlar Müslüman olmaya karar veriyorlar. Ve artık Rum mahallesinde de rahmetli Ertuğrul Gazi'mizin vesilesiyle insanlar yavaş yavaş Müslüman olmaya başlıyorlar. Çok kısa kaldı. Dedemizin yaklaşık doksan üç yıllık hayatının <clears throat> elli bir yılını bahsetmiş olduğum o kuyulu mesleğe geçirdiğini biliyoruz. Rahmetli Osman Gazi'nin sünneti orada olmuş. Osman Gazi'mizin nikahı Kumral Abdal Gazi tarafından orada kıyılmış. Kendisi bin iki yüz seksen bir yılında gut hastalığından vefat ediyor. Vefat etmeden önce bir vasiyet eyliyor. Beni Söğüt'e Hakim Tepe'ye gömün dediğinden dolayı da istişareler sonucunda o zaman için burası Hakim Tepe olarak görülüyor. Kendisi buraya defnediliyor. bin dört yüz on yedi yılına kadar da burası çıplak mezar olarak kalıyor. bin dört yüz on yedi yılında ise Çelebi Sultan Mehmet Han atalarını ziyarete geldiğinde iç kısımdaki türbeleştirmeyi yaptırıp bizim halk dilinde Çarşı Camisi diye adlandırdığımız Çelebi Sultan Mehmet Camisi'ni yaptı. Buradan ayrılıyor. bin dokuz yüz beş yılında ise Cennet Mekan Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın bir cuma namazı vakti çıkışında uğramış olduğu suikaste üzerine atlayan yaverine sen nerelisin diye sorduğunda Söğütlüyüm cevabını alınca Söğüt'te hala böyle babayiğitler yetişiyorum diyerek Söğüt dereceden tekrar ziyarete geliyor. O zaman için buraya tekrar tadilatını yaptırıp dışarıda görmüş olduğu çeşmede yaptırıyor. Mescidin de kuyu kısmı mescidi hallettiriyor. Hamidiye Camisi'nin önünde iki tane okul yapıyor. Ve en son olarak burada Söğüt'te Ertuğrul Gazi Atlı Alay Birliği'ni kurarak ve bu civardaki babayiğitleri toplayarak tekrar İstanbul'a geri dönüyor.